Herkese merhaba millet. EmeraldLord ben, bugün sizlerle Standoff ikinin güncellemesi geldi. Güncelleme çıkalı beş dakika oluyor. Hemen oyuna bodozlama dalıyoruz. Başlayalım.
İstemem selamlarını, lüzum yok. Mimiklerimde garip bir donukluk var kıştan. Burası mezarımın sekizinci katı. Kaçıncı mezar, kaçıncı doğmaya kalkışmam. Kar kıştan cebimde biriktirdiğim değerli yanlışlar.
Evet arkadaşlar, oyunu açtığımız zaman öncelikle karşımıza bir ekran çıkıyor. Bu yüzden videoyu bir saniye geriden başlattım. Standoff iki diyor ki aga diyor bak senin diyor bütün diyor kimlik bilgilerini, ananın kızlık soyadını vesaire kime satalım. Buradan okuyorsun kime satacaklarını alayına. Komple tüm dünyaya satıyorlar. Bunu kapatıyorsunuz. Buraya geliyorsunuz. Diyor ki bak diyor senin diyor datalarını diyor bak sen diyor satacağız ananı avradını diyor satacağız alayını satacağız diyor. Bunu ben sonra okuyacağım. Size açıklarım. Kimlere satıyorlar anamızın kızlık soyadlarını ve kart bilgilerimizi arkadaşlar. Oyuna girelim. Kabul ediyorum kardeş, sat. Herkese sat anasını satayım. Dördüncü yıl eventini dört, dördüncü yıl doğum gününe yetiştiremeyen Axel Bolt gibi hissediyorum kendimi arkadaşlar. Yani tatsız, tuzsuz ve nalet. Bu arada arkadaşlar bu video bin beş yüz like'ı geçmezse topsunuz. Lütfen like atın. Ayrıca bu videoyla lütfen ve lütfen yirmi dokuz bin abone olalım arkadaşlar. yüz elli abone gerideyiz. En son videoda size dedim ki like atın, abone olun. yüz elli abone geldi. bin yedi yüz like geldi. Aga adamsınız siz. Çok büyük destek oldunuz. Şu an acayip gazla oyuna giriyorum. Bakalım ne çıkacak. Bekliyoruz. Bekliyoruz. Dondu şuradaki şey. Evet, pasımız var arkadaşlar. Öncelikle ilk gördüğümüz şey bu. Pasa giriyoruz. Bok gibi olmuş bu. Çok kötü olmuş. kırk üç Kütahya olsa daha çok sevinirdim. Kütahya agaları like atarsa sevinirim bu videoya. Evet, pastan beleş pastan bunu veriyor. Açar açmaz bunu veriyor. Bununla bunun farkı ne? Rare Gold. Interesting. Neyse. Ha, bu sticker'mış pardon. Ve evet arkadaşlar. Zone dokuz sticker'ı. Brick. Halı. Üzüm grape. Zone dokuzdaki araba Humvee demiştim size. Ve gün pizza. Güncel sektör B, B bölgesi demiştim. Target. Aşağı doğru gidiyor da. Province, Rust, Sandstone. Sandstone çok kötü olmuş bu arada. Zone dokuz güzel. Province, bunlar da holoları. Ve skinlere geliyoruz. P üç yüz elli dört yıl. Oha, fena değil lan. Güzel yapmış ibişler. Evet, yine aynıları. Charm'larımız nerede? Charm olması lazım. A K R on iki dört yılls. dört yılls ama. Ay bu azmış baya. M on altı four years. Ve charm'ımız arkadaşlar. Söylemiştim size gelecek diye. Yukarıda da U M P four years. M P five four years var arkadaşlar. Pasımız bu kadar. Görevlerden bayağı bir toplayabiliyoruz galiba. Hesapladığınız zaman mümkün arkadaşlar. Fena değilmiş. Onun dışında bakalım yeni bir şey var mı? Yeni bir şey var mı? Yeni bir şey yok gibi. Yeni bir oyun modumuz da var arkadaşlar ayrıca. Buraya geliyoruz. Kızışma diyor. Kızışmaya girelim hemen. Yeni oyun moduna göz atalım. Sandstone four years. Oo, posterler falan asılmış. Bomba çoktan yerleştirildi. Patlamak üzere. Teröristler kendini savunuyor. Terörle mücadele saldırmanın bir yolunu bulup bombayı imha etmeli. Hazırlanacak vakit yok. Taktikleri yolda bulmasın. E, Emerald arkadan gelecek.
Düşmanını yenmek ve bu muharebeyi kazanmak için tüm yeteneklerini ekibe muharebe namı. Evet, ben C T'yim, ben saldıracağım, ne istiyorsun diyor. Ben bunu istiyorum abisi. Evet, map bu şekilde arkadaşlar. Fena değil. Map'i az sonra inceleriz. Şu modu azıcık inceleyelim. Bir, bir iki dakika oynayalım arkadaşlar. Sonra map'i komple inceleriz. Merak ettiğim şey benim diğer... Abo! İbişler. A'ya mı plantleniyor? B'ye mi plant? Aha, arkanızdayım oğlum. Aha, okey. Merhabalar. Aleykümselamın verder Bremen. Ne oldu oğlum? Poponuza pipi mi girdi? Hayırdır? Uç zıbap. Aga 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 aga. Bomba atayım. Başlayalım. Deagle Osman'ı verdi bana da. Nice. Güzel. Şimdi başlayalım bakalım nasıl bir modmuş bu. B mi A mı plant oluyor belli mi? Wow amına. B'ye plant deniyor sanırım bomba. Aynen. Bomba B plant kuruldu. kırk saniye içerisinde pushlayıp o bombayı çözmemiz gerekiyor. Diğer agalar da o bombayı savunmaya çalışıyor. Ee, inşallah bu oyun modu sürekli kalıcı olur. Da biz de oynarız sürekli arkadaşlar. Şuna da koyduk bir tane. Bakalım ne olacak. Bizim agalar iki versus bir. Bıçağı taktı reisim. Diğer agamız da çözüyor sanırım. Çözdü. bir sıfır olduk. Kaçta bitiyor acaba? Bomba kuruldu yine B'ye. Sanırım sadece B mi açık acaba? Yo, A da var, Allah Allah. Herkese tabanca mı veriyor? Ben onu anlamadım ki. <laughs> Adam profil resmi bayağı iyiymiş bu arada. bir versus bir mi mod? Ruski bilet agamız mı alacak? Rakipteki Navi mi alacak? O da Ruski biletmiş. Öz abi. Ninja Defuse. Ananı avradı. Bruh. Bakalım bu sefer ne silah verecek? Faması ver abi kesinlikle. Evet, bu sefer de A'ya kuruldu. Burada four years bir şeyleri varmış. Bu tarafta bir tek ben doğdum. O abi o aga headshot mı yedi sanki? Çok kötüyüm lan. Bence bayağı eğlenceli bir oyun modu arkadaşlar bu. Vallahi beklediğimize değdi mi? Yo lan, ne değecek? Tabii ki de değmedi. Ama hiç yoktan iyidir. Ben şunu alıyorum. B'ye gideceğiz. Bir tane de flash'ım var. Bir tane. Flash'ımı atarak başlayacağım ben direkt. Şu şekilde. Direkt bomba atıyor ibişler. Abi sen headshot yediğine yemin edebilirim bu arada. Neyse ben çıkıyorum bu agalardan arkadaşlar. Şey yapmayalım şimdi. Oyunun mantığını anladık ve bok gibi oynuyoruz. Ondan mütevellit çıkıyorum buradan. Bir tane özel lobi kurup map'leri kendimiz inceleyelim. Kızışmada her map varmış. Teker teker map'leri inceleyelim. Bakalım nasılmış. Ne yenilikler getirmişler. Ya muhtemelen sağa sola sadece bayrak astılar. Başka da bir bok yok. Hep de aynı resimler galiba. Yo, maplere göre değişikmiş. İnceleyelim bakalım. Evet arkadaşlar. Bura ne oluyor? A bölgesi oluyor. Province A bölgesi. Şöyle posterler falan var. Dördüncü yıl. Standoff iki falan. Orada bir şey yok. Şu üzüm bahçesine bir şey koydular mı merak ediyorum. Evet, koymamışlar. Mid'e gidelim. Şurada bir şey var. Yine bir poster. Yine posterimiz var burada. Evet, mid'de yine bir poster, bir poster daha. Sadece poster koymuşlar maplere. Başka da bir değişiklik yok. Burada da bir poster. Ya bunlar nasıl yetiştiremez bu update'i? Ben cidden aklım hayalim almıyor agalar. Bu arada buraya kadar izlediysen topsun bu arada like atmazsan arkadaş. Pizza da buradan geliyormuş. Hmm. Yani sağa sola poster koymuşlar arkadaşlar. Çok bir çok bir şey yok. Bir de Zone dokuza bakalım. Sandstone'u zaten gördük az önce. Zone dokuzda da T karakterleri Kendine özel olduğu için o map'te. Oradaki posterlere de bir bakalım. Sonra da videonun sonuna geliyoruz sanırım. Başka inceleyecek bir şey olacağını zannetmiyorum. Şunu fark ettim. İmha, imhadaki falan map'lerin de posterleri var arkadaşlar. Hani orada da posterler varmış. Zone dokuza bakalım. Evet, Zone dokuzda da yine burada C T agamız var bir adet. Ben merak ettiğim şey, T agalarının kendine özel posterleri var mı? Yoksa öbür map'lerle aynı mı? Hani buradaki T'ler özel bir T, yani tipi değişik ya. Evet, en büyük posteri buraya koymuşlar. Evet, sanırım dediğim gibi. Aynen. Turuncu ponturu gördün mü anlayacaksın Sadıç. Evet, burada. Yani değişik yap değişiklik yapabilirler miydi? Yapabilirlerdi. Yapmamışlar mı? Yapmamışlar. Buna da şükür mü? Buna da şükür valla. Fena değil. Yani. Bu gelen update arkadaşlar sıfır on beş altı update'i. Yani sıfır nokta on altı değil. sıfır nokta on altıda büyük şeyler geleceğini tahmin ediyorum. Ne zaman gelir hiçbir fikrim yok. Onu da buraya bir sıkıştırayım dedim. Öyle arkadaşlar, bugünlük video bu kadardı. Update bu kadardı. Ee, siz de girip Google Play, sanırım iOS'te hala daha yok. Siz de girip arkadaşlar pasınızı kasmaya başlayabilirsiniz. Oyunu inceleyebilirsiniz. Pas ne kadarmış? Bu kadar mı lan? üç eurocuk mu sadece? Tamam, ben bunu alırım bu arada. üç euro ne lan? Tamam, verdiği şeyler kötü de. Yani üç euro para değil aga. Şuradan bir tane kırmızı çıkarttım mı köşeye dönüyor zaten. Ya Sandstone çok kötü yapmışlar ya. Rust çok iyi. Zone dokuz çok iyi. Promise fena değil. Posta kartı gibi, şey gibi. Pull gibi. Target çöp. Target gerek yok. Bu da güzel. Bunlar güzel hepsi. Yani bir tek Sandstone'u beğenmedim ki oyunun en sevilen map'idir kendisi. Neyse arkadaşlar, video şimdilik bu kadardı. Hıp hızlı kana yük-, kanalı yükleyeceğim. on bir gibi sizle buluşmasını umuyorum. Videoyu izlediyseniz, beğendiyseniz like atıp yorumlarda fikirlerinizi belirtmeyi unutmayın. Abone değilseniz abone olmayı unutmayın. İzlediğiniz için sağ olun. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın. Bye bye bye.
İçimden gelen sesleri dinleyip dinleyip sana yazdığım sözleri okunmadan silip tekrar tekrar denizlerin dibine dalıp yine sensiz uyandım. Cumartesi günü.